Size e, hipokalseminin en heyecanlı ve aksiyonlu senaryosunu çizeceğiz. Burada da yine ezber yapmayacağız. Tamamen mantığımıza oturtturarak konuyu halletmeye çalışacağız. Peki nedir bu hipokalseminin en aksiyonlu e, kısmı veya en heyecan verisi, dinlemesi en heyecanlı olan kısmı neresi? İşte burası ki bu diğer hastalıklarla olan bağdaşıklığı. Bunu tam anlamıyla ezberlemekten çıkartıp da mantığınıza oturur durursanız dışarıda bir hastaya müdahale ederken eğer ki bu hastalıklardan biri ise ting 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 bütün soru işaretleri birdenbire kaybolacak. Sarı çizmeli Mustafa amca sizden çok çok daha memnun kalacaktır arkadaşlar. Buna adımın Ahmet olduğu kadar eminim. Bunun için bana güvenin. Ancak ezber yapmayın, mantığınıza oturtturun arkadaşlar. Şimdi bugün neyi ele alacağız? Hipokalseminin ketozisle olan ilişkisini, hipokalseminin alkolozla olan ilişkisini, hipokalseminin mastitle olan ilişkisini. Eh, bunu belki. Ve bunun üçünü ele aldıktan sonra en sonunda videonun benim de işin içinden çıkamadığım, ne yapabilirim diye sorduğum, genelde arkadaşlarımız arasında da tartıştığımız bir soru var. Onu da burada sizlere soracağım. Siz de yorumlarda bu sorunun en mantıklı cevabını vermeye çalışırsınız. Hem bize de bu şekilde yardımcı olursunuz. Şimdi başlayalım aksiyona, heyecana. Hipokalsemi eşittir ketozis. Şimdi dinleyelim arkadaşlar. Kalsiyum vücutta ne işe yarıyor? En önemli görevi kasları kasmakta. Peki hangi kasları? Düz kasları değil mi? Dur. Şimdi burada dur. Peki kalsiyum eksik olursa ne oluyor? Hipokalsemi oluyor. Değil mi? Eksik olan kalsiyum, hipokalsemi, yani eksik olan bir kalsiyum varsa düz kaslar ne olur? Kasılamaz. Değil mi? Şimdi can alıcı nokta. Burayı anladık. Ne dedik? Kalsiyum vücutta düz kasları kasmaya yarar. Evet, yarar. Peki düz kasın en çok bulunmuş olduğu organlar neresi? Hep beraber sayalım. Bir. Rumen. İki. Uterus. Üç. Neresi? Meme.
Şimdi bunları anladıysak. Rumen dedik. Arkadaşlar, ketozisle bağlaştırırken rumenin çalışmamasını ilişkilendirip gideceğiz. Şimdi kalsiyum yetersizliği olan bir hayvanın rumeni ne kadar çalışabilir? Normalde böyle çalışan bir rumen bu seviyede, yani bir yüzde seksen, yüzde yüz çalışan bir rumen kalsiyum seviyesi eksikse yüzde kırka düşecek mi? Ya da yüzde otuza düşecek mi? Veya yemiş olduğu rasyon ne kadar anyonik olursa olsun, eğer ki kalsiyum bakımından yeter, e, kalsiyum vücutta kalsiyum bakımından yetersiz bir e, yapı varsa, kalsiyum e, bakımından yetersiz hayvan, rumen bu görevini yüzde yüz yapamayıp yüzde otuza kadar düşürecek mi? Çünkü rumenin çalışabilmesi için kalsiyum lazım. Yemiş olduğu yemleri veya rasyonu hayvanın çok daha güzel sindirebilmesi için rumenin hareket etmesi lazım. İçindeki besini iyi öğütmesi lazım. Ama rumen çalışmıyor. Senin yedirdiğin yem hayvanda boşa gidiyor. Veya çalışıyor ama tam randımanlı değil. Şimdi tam randımanlı çalışmayan bir rumen, hayvan almış olduğu besini kullanamıyorsa vücudunda ne olacak? Ulan yiyoruz yiyoruz bir işe yaramıyor. Yiyoruz yiyoruz bir işe yaramıyor. Adam getirdi mısır silajını da döktü, enerjiyi bastı da rumen çalışmıyor, nalet olmasın. Ne yapacağız? Hadi yak yağları. Hayvan açlıktan gebersin mi? Hayvan hareket edemeden geberip gitsin mi? Yok, böyle bir dava yok. Ne yapıyor vücut? Hemen vücudunda bulunan yağları yakmaya başlıyor. Çünkü bir enerji lazım. E bu enerjiyi rumenden alacaktı normalde, besinden. Rumenin aklı havalarda. E, kalsiyum yok, kasmıyor, kasılamıyor. Aklı havalarda ne oldu? İşte yağlar eridi, trigliserit ortaya çıktı, parçalandı. Parçalanınca ne ortaya çıktı? Keton cisimcikleri. Keton cisimciği çıkarsa kanda miktarı artarsa ne olur? Ketozis. Biz şimdi hipokalsemiden ketozisi şekillendirdik mi? Evet. O zaman hipokalsemi ile beraber ketozis de şekillenebiliyor muymuş? Evet. Peki ikinci hastalığımız alkoloz. Diyoruz ki anyonik besleyin, anyonik, anyonik de besleyin, anyonik, anyonik de besleyin, anyonik. Niye diyoruz biliyor musunuz? Eğer siz anyonik beslemezseniz, kan pH'ını düşürmeye çalışmazsanız, hayvanınız beslemeden sonra kan pH'ı yukarıda olacağı için, çünkü yedi buçuk sekizlerde dediğimiz bu durum alkoloza doğru bir sürükleme yapacaktır. Kan vücut damar içerisindeki kanın yedi buçuk sekizlerde olması alkoloza doğru gittiği için hayvanı kandaki kalsiyum şunu diyecektir. Ben alkol Bazik olan bir ortamda, alkolozun olduğu ortamda gidip de görevimi yapamam arkadaş. Ben şuradaki proteinlere bağlanayım. Tamam mı? Bu proteinlerle işimi görürüm. Kim ne yapıyorsa yapsın diyecektir. E şimdi sen hoşuna gitmedi diye kandaki pH değeri gittin. Kalsiyum Bey proteine bağlandın. E bizim hayvanın süt üretmesi lazım. Kalsiyum gerekli, hadi gel. Yok. Kan pH'ı bana uygun değil. Ben gelemem oraya. E ne oldu? Hayvan anyonik besleyemediğin için alkoloz oldu. Alkolozdan dolayı e, kandaki pH yüksek olduğu için kalsiyumun inadına gidip kalsiyum gitti proteinlere bağlandı. Bunun sonrasında ne oldu? Hem hipokalsemi şekillendi hem de alkoloz şekillenmiş oldu mu? İşte anyonik besleme de bunun için önemliydi. Unutmuyoruz. Şimdi geldik mastitle olan alakası. Nerede çok var dedik? Düz kas. Memede. Peki düz kasların kasılmasını yarayan ka- mineral hangisi? Kalsiyum. Sen meme bariyerini tam koruyamayıp kaslarını tam kapatamazsan ve bunun yanında sürekli süt salmaya devam edersen, vücudunda bir kalsiyum açığı çıkarsa ve o memenin ucundaki, meme başındaki o e, ostium deliği bile kapatmaya e, gücün yetmedikten sonra, kasmaya yetmedikten sonra yere yatarsan ne olacak? Memen ister istemez yerle kontamine haline gelecek, değil mi? Kontamine olan memenin e, ağzı açık olduğu için yerden ne olacak? Bakteriler bir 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 bir, kapı açık ya, bir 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 memeye doğru giriş yapmaya başlayacak. Ah! Sen o gün onu fark etmeyeceksin. Sabahına bir kalkacaksın. Hocam hayvan ayağa kalkmıyor. E kalkmıyor, tamam kardeşim. Hipokalsemi olmuştur. Dün doğurdu, evet. Hipokalsemi olmuştur. Bir tedavisini yapalım. Gittik ayağını tedavi yaptık. Memeyi kontrol ettik mi? Allah vere hiç ellemedik bile. Tedavi yaptık, inek ayağa kalktı. İnek zaten akşama tekrar düşecek de. Ee, yarın bir daha aradı adam. Bir daha gittik. Ne oldu hocam? İşte inek hocam bu sefer yine kalkmıyor. Tamam, kalsiyumdandır. Tık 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 taktık. Eve bir daha gittik. üç dört gün bu şekilde devam ettik. Beşinci gün bir geldik. Memeyi adam tabi şikayet ediyor üçüncü günde. Hocam memeden de böyle bir iltihap akmaya başladı. Artık Biz memeyi koruyamadığımız için, memeye bir tedavi uygulamadığımız için mastit oldu sana septik bir mastit mi? Yani artık vücudun her yanı o enfeksiyonla dolu, hayvan septik mastitten dolayı ayağa kalkamıyor. Artık hipokalsemiyle alakası kalmadı durumun. Septik mastit oldu. İşte mastitisle olan alakası da bu. Ama şöyle bir alakası daha var. Memede sütü bırakırsan, tam sağmazsan hipokalsemili hayvan için. Düz dedik, hipokalsemili hayvanı ayağa kaldırdık. Memede sütü tam sağmayıp bırakırsan mastit oluyor. Memede sütü tam sağıp da bırakırsan hayvan ne yapacak? Süt üretip torbayı tam doldurmaya çalışacak. Bu sefer de yarın adam tekrar arıyor hipokalsemiye, adam hayvan bir daha düştü diye. İşte arkadaşlar şimdi size videonun başında demiş olduğum soruyu sormak istiyorum. Size böyle bir vaka gelmiş olsa. Tedavisini yaptınız, hipokalsemi tedavisini yaptınız. Ayağa kaldırdınız. Hayvan sahibine memedeki sütün hepsini sağdırtırır mısınız? Sağdırtmaz mısınız? Ama şunu unutmayın. Sağdırtırırsanız yarın hayvan yine düşecek. Bak sonuçlarını söylüyorum. Ona göre cevaplarınızı yazın yorumlarda. Sağdırtmazsanız da mastit olacak. Siz mastiti mi çözmeye çalışırsınız yoksa hipokalsemi mi? Bu sorunun cevabı çok önemli. Öncelikle özellikle siz çok merak etmiyor olabilirsiniz ama ben oldukça çok merak ediyorum. Acaba memedeki sütün hepsini sağdırttırayım, hipokalsemiyle mi uğraşayım, yoksa memede süt kalsın, e, süt kalsa bile mastit olacak, İlla olacak diye bir şey yok da bizim vakamızda oluyor. Süt kalacak, mastitle mi uğraşayım? Bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Lütfen bu videoyu izlerken yine dediğim gibi ezber yapmayın. Tamamen mantığınıza oturtturmaya çalışın. Mantığınıza oturtturduktan sonra gerisi tamamen kendi kendine gelecek. En son sormuş olduğumuz sorunun cevabını da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olmamışsanız da kanala abone olup şu